Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sup oyun Atari'sinden oyun oynayacağız. Şuraya gelelim. Mortal Kombat 4 Atari sistemi var beyler. Bunda 2 dakika oyun açayım ben size. Formula 1 falan filan da var. Mortal Kombat 4. Bakın. Basbaya. Bakın Mortal Kombat 4. Görüyorsunuz değil mi beyler? Start diyoruz. Kendi karakterimizi seçeceğiz. En güçlü bakın şu. Alttaki şu işte beyler. Seçiyoruz. Start diyoruz. Kapışacağımız kişi geliyor. Daha ilk seviyedeyim çünkü oyun kendisi sıfırlıyor böyle. Bakın dövüyoruz adamı. Mortal Kombat 4 arkadaşlar çok eski bir oyun. Bilirsiniz ta 90'ların oyunu bu. Baya eski. Belki arkadaşlar buna bir temizlik videosu atabilirim bir ara. Tabi o da arkadaşlar kanalın yükselişine bağlı. Yani abone olmanıza bağlı. Like'a bağlı. İzlemelerimiz iyi zaten bu aralar. 2021 yılında PS4 alınır mı videomuz 28 kişi izlemiş. Gayet iyi. Kötü değil yani bir 8 abonelik kanala göre. Kendi abone olan kişilere çok teşekkür ediyorum. Biri yorum atmıyorsunuz beyler. Yorum atın ara sıra. Yorum da benim için önemli. Kimin abone olduğunu ha. Biz öldük değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar reset butonuna basıyoruz. Şimdi alta geliyoruz. Buradan bir de şey açacağım. F1 Formula 1 açayım size. Bakın 3 level, 3 tane level oynayabiliyorsunuz. Şöyle start diyelim. Bakın birinci levelden başlattı mesela. Bakın beyler. Bayağı Formula 1 Atari sistem oyunu. Mario falan açacağım arkadaşlar birazdan. Şu en sevdiğim oyunlar bitsin. Mortal Kombat'tan Spider-Man var. Spider-Man 1 var arkadaşlar. Şöyle yol dışına çıkmayalım. Şöyle gameplay gibi bir şey işte. Gameplay'imsi bir şey. Gameplay'larım da iyi izleniyor. PS4'ten hatta bir bölüm yaptım. Merak etmeyin beyler, gelecek. Oha, 300'e gidiyoruz lan. Harbi harbi 300'e gidiyordu daha yeni. Bakın yine basalım. Şimdi yavaş gittiğine bakmayın. Şimdi hızlanıyor beyler. Ha, bu arada arkadaşlar kutu açılımı istiyorsanız bol bol like ve abonenin gelmesi detaylı kutu açılımı için. Bağlanan TV'ler de var işte, o sarı av girişinden olması lazım. Tam kırmızı varsa bakın bitti, game over işte, klasik game over bakın. Şöyle reset diyelim, Mario açalım bir tane, değil mi? Aa, Çince'ye niye aldık onu? Şuradan Mario, Mario. İki kişilik kol bağlantısını da göstereceğim. Bunu biliyorsunuzdur ama gene kanal videosuz durmasın diye açacağım. Bir kişiliği seçiyoruz. Start butonuna basıyoruz. Bakın oynayan bir diyor. Mario basbaya. Orijinal arkadaşlar içindeki Mario. Kamera kötü birazcık, oyunu netleştiremiyor beyler. Kusura bakmayın. Mantar kaçtı şöyle. Alalım. Tamam arkadaşlar, öleceğim şimdi. Reset diyelim. Arkadaşlar bay bay. Bundan oyun oynamamızın devamını istiyorsanız abone olup like atmanız lazım. Bay bay.